Evet.
Ha. Neyse koymuş ama. O kadar olur. O kadar kadı kızında da var. Niye öyle şey sakal iş yaptın sen? Öyle yapmazdın.
Şey altına her şeyi aldım. Bir bunun altının şeyini almadım. Hatırlıyor musun? Cam alalım, cam alalım diyordum.
Kahvem biraz yere döküldü ama.
Ha?
Azıcık yere döküldü ama.
Nereye döküldü?
Yani buraya diyorum yani şuraya.
Ha yok canım, onu ben hallederim. O problem değil de.
Bunun şeyine, spatulanın şeyine alıp içine mi koysak?
Yok, onu ilk önce bir şeyle alayım. Ne? Yok yok, o var var. Yok yok, gerek yok, gerek yok ama.
He? O peçete.
Sileceğim ben onu. Sen onu tut yavrum, ben peçete peçetemiz neredeydi?
Peçete ben, benim yanımda mı?
Yerine mi koyduk?
Yok aşağıda. Onda değil, onda değil. Kızımın
Ha öbür şeyle mi?
şoför kapısında da. Aşağı inmem lazım. Oradan çıkarayım bari biraz sonra.
Ah.
Bir aksilik var üstümüzde. <laughs> Fazla havadan attık galiba.
<laughs> Besmelesiz mi çıktık yola desem, besmele de çektik.
Bir şeyimiz var bugün.
Evet, iki rekat şükür namazı <laughs> kılalım biraz.
Üzerimizde bir şeyler var.
Biraz sonra iki rekat şükür namazı kılalım.
İtalyan nazarladı bizi.
<laughs>
Öte bak dedim. <laughs> Bakmadı. <laughs>
Aman tut, elini yakmayayım bir de. Ya e, işin doğrusu ben
Düşme şansı yok.
bak bunun altına özel şey oluyordu, tamam mı? Bende de bu vardı.
Tabii ne olmak lazım.
Dedim iki tane boş ver, ne gerek var. Bununla yaparım diye düşündüm. Ama bu ağız buna şey geldi. Bunun bir küçüğü vardı, onu almadım da. Hani dedim işte öyle. Ne dersen de o durum bu.
Ha.
<laughs>
Öyle olmaz. Üç kuruşa beş köfte yok. <laughs>
Ne diyoruz? Kahve yaparken bundan sonra biri tutacak. Bunu da öğrenmiş olduk.
Aynen. Şey yok.
Aktı mı?
Hı hı, az kaldı.
Ama çok güzel oldu ya. <gasps> Baksana kahvenin. Allah'tan yere mere damlamadı.
Biraz üzeriye geldi o da.
Sadece buraya.
Üzeriye geldi biraz ama artık o kadar önemli değil.
Üzerime derken.
Şunlara geldi biraz. Kahve olsun. <laughs> Gelen kahve olsun.
<laughs>
Bence yeter bu. Daha damsın. Hadi damıtsın bakalım. Dam üstüne çum serer. İtinalı bir şekilde yine bir çöp poşeti çıkarayım ben.
Ha Mustafa.
Ya.
Bunu bunun üzerine koymak daha mantıklıymış. Bak öğrenmiş olduk. Bu, ya bu sözde çay şeyi, tamam mı?
Biraz öyle, biraz böyle.
Ben bunu dedim hem kahve için kullanırım hem çay için diye düşündüydüm. Şöyle oraya alıp gideceğiz.
Belki bardaklarımıza dolduralım. Öyle gidelim. Orada da bir daha bir sürü şeye gerek yok.
Yok sen al bardağı.
Gel gidelim.
Ben getir çünkü soğur. Sen al, onları koy yavrum şeye.
Soğumaz, niye soğusun ya?
Yok yok sen onları koy. Gelince temizlerim besbelli. Hadi. Evet baş beyaz giyen kırıtır.
Ha.
Kırıtamıyor kahve.
Rabia'ya yaklaşmaya Mustafa'ya
Çöp poşeti veririm ben sana gel. Ben ayarlarım onları gel sen.
Şimdi şey yapamaz. Şimdi Aliye'nin üstünü kirletemez. Bak bunu
Üstüne bir şeyini al istersen. Bir de şuradaki şeyi cebine atsana köşedeki. Ya. Değer değer değdi değdi.
yana yaklaşma, yana yaklaşma.
Karşıdan karşıya giderken elimizde şeyle.
Tavuk kahve.
<laughs> Aha da geliyor.
Normal şu yoldan devam edecek herhalde.
Nasıl?
Normal şu yoldan devam edecek.
Evet oradan devam edeceğiz. Ha biz mi?
Ha, bu yol ayrı bir yol.
Vallahi buraya da gelme, o yola da girmeseydik bu manzarayı ya sapamazdın ama.
Bakacağız ya.
Ilık esiyor. Esiyor ama ılık esiyor. Soğuk değil bence. Kilitledin mi evimizi?
Evet,
Ha. Orada oturacak yer var mı? Yoksa şuraya sallandıracağım ayaklarımı. Vallahi var gibi. Var var. Şurada oturacak yerler yok mu? Gel gel şurada. Masa var gel. Oo çok güzel. <laughs> İşte budur.
o kadar vurmam.
Oraya vurmaz. Şu orası esiyor.
O kadar boşluk ki buradan yalatıyor.
Orası ha ha Poyraz. Yalatıyor gerçekten.
Ha, şuna bak ya. Buraya zevcin koymuşlar. Yaklaşmayın oraya.
Neyi?
Şuraya dik.
Ha.
Sanki bir şey var orada. Yaklaşmayın oraya, yaklaşmayın diye. Aha. Aha manzara.
Bunları neye koymuşlar acaba? Mustafa, mangal yaksak mı? Mangallık odun.
Vay.
Evet. Hadi bakayım buyurun.
Hmm.